İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü kara para aklama, vergi kaçırma ve sanal bahis soruşturması kapsamında mal varlıklarına el konulan Dilan ve Engin Polat çifti, on dört kişiyle birlikte tutuklanarak Silivri'deki Marmara Cezaevine gönderilmişti. Sık sık cezaevinden mektup yazarak içerideki durumdan şikayetçi olan Dilan Polat, son olarak esrarengiz ziyaretçisi ile adından söz ettirdi. Çıkan iddialara göre Dilan Polat'ın annesi rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı. Tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybettiği iddiaları ortaya atıldı ama bu iddialar asılsız çıktı. Habertürk'ten Ceylan Sever'in haberine göre, soyadı farklı olan ve belli aralıklarla Dilan Polat'ı ziyaret eden kişinin astroloğu olduğu ortaya çıktı. Üç görüşçü hakkı bulunan Polat'ın bu hakkını astroloğundan yana kullanması dikkat çekti. Ziyarete gitmediği zamanlarda yıldız falına bakıp avukatları ile Polat'a ilettiğini söyleyen Dilan Polat'ın astroloğu, aslında bilmek istediği şey bana ne olacak sorusunun cevabı. Dilan'ın para pul umurunda değil, tek istediği şey özgürlüğü. Maksimum Nisan ayına kadar dışarı çıkacağını söyledim. Tabii Şubat-Mart ayında da çıkabilir, ben dışarıya çıkacağını düşünüyorum dedi.